Herkeslere selamlar. 16. gün soru avcısında AYT matematikte yolumuz uzun olabilir. 65'e kadar gidebiliriz. Ama biz seninle mücadeleyi son güne kadar sürdüreceğiz sözü verdik. Yani ben verdim. Sen de aynı sözü verdiysen sona kadar beraberiz. Sona kadar birlikte, sona kadar mücadele. Elimizde kalemler. Önümüzde 65 günde AYT matematik 16. gün soru avcısı. Göndermedim. Bir dakika dur. Bir dakika, öyle hep alıştın gönder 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 hocam. Bir şey söyleyeceğim sana. Sen beğeniyorsun videoyu, sağ olasın, teşekkür ederim. 9. videoyu beğendin, 10'u, 12, 15'i beğendin. Ama her videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Ki kanalı izleyenlerin %53'ü kanala abone değil. Varsın sen düşün. Gönder gelsin. Hala abone olmadıysan lütfen abone olursan da çok sevinirim. Bu da bana verebileceğin en büyük destek. Hani hocam her videoyu mu beğeneceğiz? En azından fayda sağladığın her videoyu beğendiysen bu beni çok mutlu eder güzel arkadaşım. Şimdi madem bu kısmı <laughs> hallettiğimize göre x gerçel sayı olmak üzere yukarıdaki eşitsizliklerden hangileri gerçel sayı için doğrudur diyor. Verilmiş bir tane ifade var. İstiyor ki benden her seferinde sıfırdan büyük çıksın. Bir dakika ya. Sen bir parabolsün değil mi? Bu parabolün kolları nereye doğru? Hocam bu parabolün kolları aşağı doğru. Yani x böyleyken bu kollar aşağı doğru ya böyledir ya böyledir ya da böyle olabilir değil mi? Yani hiç kesmiyor olabilir. Teğet olabilir, iki noktada kesiyor olabilir ama hep sıfırdan büyük ya da sıfıra eşittir diyebilir miyim? Hayır. Çünkü illaki bir yerlerde negatif olacak. Hocam deltasına bakarız, direkt işin içerisinden sıyrılırız diyeceksin. Deltası 36 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 1 yalnız olacak o. Bir de eksi 9'umuz var. Ne geldi? 0 geldi. 36'dan 36 çık 0. Demek ki tam kare ifade. Hatta 3'te kesiyor. Yani parabolümüz aslında buna benziyor. Yani ben şunu söyleyeyim. Ya bu hep negatif çıkıyor. Sadece bir kere 0 çıkıyor. Senin istediğinle alakası yok. Hep küçük 0 diyorsun. Ya bir dakika arkadaşım, bu x bak deltayı bile hesaplamama gerek yok. Çünkü biz seninle bu işin mantığını biliyoruz. Eğer delta sıfırdan büyükse bu. Delta sıfıra eşitse bu. Eğer küçükse bu. Ama illaki pozitif olduğu bir yer var mı? Var. Bu da olamaz ki. Bu da olamaz. Sen hep sıfırdan küçük istiyorsun. Mümkün değil, illaki sıfırda eşit olduğu yer. Şimdi geldim buna x. Şimdi deltasına bakmadan diyorum ki bir kere x'in önündeki, x karenin önündeki katsayı ya bu olabilir, ya bu olabilir, ya bu olabilir. 3 tane durum var. Hep sıfırdan büyük olacak diyorsun. Demek ki delta'nın durumlarına bakmam lazım. Eşitlik de istiyorsan eğer biz delta'yı büyük yani burada tam kare ifade elde etmemiz gerekiyor mantıken. Hemen çarpanlarını ayırdım. 4'e 4 dedim. Eksi eksi dedim. Aha geldi. X eksi 4'ün karesi büyük eşit 0. Bunun deltası ne çıkar? 0 çıkar. Deltası 0. A'sı sıfırdan büyük yani pozitif olduğu için diyorum ki benim grafiğim kesinlikle buna benzer. Grafiğim buna benzerse haliyle x gerçel sayı olmak yukarıdaki eşitsizlikler hangileri gerçel sayı için doğrudur? Tabii ki bu doğrudur. O zaman doğru cevap 3 numaradır. Her zaman doğrudur. Yani yalnız 3'te doğru cevap B'dir. Güzel soruydu.
Eşitsizliğin çözüm kümesi tam bir sazan sorusu. Yani bu soruda sazan yakalayabiliriz, hazır ol. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ben bunun tamamını bir fx fonksiyonu olarak da düşünebilirim. Her birini ayrı birer fonksiyon olarak da düşünebilirim. Bak fx, gx, hadi buna da hx diyelim. Bunu çarpanlarına ayırıyorum. X 2'ye 1, eksiye artı. X'in kökü buradan artı 2'ye eksi 1 gelir. X'e x 3'e 1, eksiye artı sağladı. X eşittir 3'e x eşittir eksi 1. Bu da geldi. X'e x 2'ye 3, x'ine de eksi vereyim. X'in cevabı ya artı 2 ya da artı 3 gelir. Bak elimdeki değerler bunlar. Ben artık buradan yola çıkarak derim ki ya biz madem bir tablo yapacağız, bu tabloyu 3 satır yapalım arkadaş. Neden 3 satır yapalım? 3 satırda bitirelim. Hani geçen dersin 13. 14. sorusundaydı diye hatırlıyorum. Kaç tane köküm var bu arada? 4 tane köküm var galiba. 2 var. Eksi 1 var. Aa bir de 3 var. Başka da köküm yok aslında. 2 var. Eksi 1 var. 3 var. Burası F. Burası G. Burası H fonksiyonu olsun. Kim kimin kökü? Bak 2. Küçük eşitlik var mı? Yok. Sadece 0 var. 0 var. Eksi 1 var. Tamamdır. 3'e eksi 1 var. 2'ye 3 var. Alayını yaptım. Şimdi geldim buraya. F x karenin önündeki katsayı artı artı köke geldim eksi köke geldim artı. Öne artı artı köke geldim eksi köke geldim artı kök kök arada artıyla devam aman diyeyim. Artı eksi eksi artı süper. Şimdi ben bunların her birini ne yapıyorum? Çarpıyorum. Çarptım artı oldu. Çarptım artı oldu. Çarptım artı oldu. Çarptım artı oldu. Ya bu her yerde pozitif. Sadece şu noktalarda sıfır. Onu görüyorum yani. Arada sıfır oluyor. Yalnız ben sıfır da istemiyorum. Ben sadece negatif oldu. Hocam hiçbir yerde negatif değil. O zaman çözüm kümesi boş kümedir. Bence kritik bir soruydu. Kolay kolay böyle hani denk gelir mi bilmiyorum. Güzel soruydu hatta. Enteresan bir soru. A sıfırdan küçük, B sıfırdan büyük ama mutlak A B'den büyük. Bıdı bıdı eşitsizliğinin çözüm kümesi 2'ye D aralığı olduğuna göre A artı B toplamı nedir? Bak çözüm kümesinin aralığını bana veriyor. Diyor ki sen diyor bu denklemi diyor tablo yaptığında diyor 2 ile 7 aralığını bulacaksın. Cevabı ne olacak diyor. 2 ile 7 aralığı eşitlik olmadığı için kökün içi boş. Buraya f fonksiyonu diyelim. Şimdi biz sıfırdan büyük dediğimize göre demek ki burası ne gelmiş? Artı gelmiş. Kökün bu tarafı eksi, kökün bu tarafı ne olacak? Eksi olacak. Biz nereyi işaretlemişiz kök aralığı olarak? Burayı işaretlemiş. Peki ben sana soruyorum. Buradan gelen kök nedir? X eşittir eksi a'dır. Buradan gelen kök kritik b eksi x eşittir sıfırdan b eşittir x. Buradan gelen kök bu, buradan gelen kök bu. Ama inanılmaz kritik bir şey söyleyeyim. Bak şimdi.
Burada x var. Burada eksi x var. Çarpımları ne yapar? Eksi x kare yapar. X karenin önündeki katsayı nedir? Eksidir. O yüzden eksi başladı. Sebebinde hani hocam niye eksi başladı? İşte bu sebeple. Eksi artı eksi. Güzel. Şimdi köklerden biri eksi a. Ya eksi a dediğim şey pozitif sayı. Köftor. Saklanamazsın öyle. Ve bu eksi a dediğim sayı sıfırdan büyüktür. Sıfırdan büyük olduğu andan da b'den büyük oluyor. Demek ki şuradaki sayı bana a eksi a olarak verilmiş. Buradaki sayı b olarak verilmiş. Burayı anlayabildim. Bak ikisi de pozitif. Ya madem ikisi de pozitifse demek ki bu a dediğim a ifadesi mutlaka. O zaman eksi a ifadesi 7 ise a'da negatif bir sayı olduğuna göre a ne gelir? Eksi 7 gelir. B'yi ne bulduk? B'yi de 2 bulduk. Biz neyi arıyoruz? Biz a artı b'yi arıyoruz. Eksi 7 artı 2'nin cevabından cevabı eksi 5. Doğru cevap A'dır. Vurdum. Bak sadece böyle denklem kökleriyle de ilgili eşitsizlikle de birleştirip güzel bir soru getirdim karşına. Bıdı bıdı denkleminin gerçel sayı kökleri x1 ve x'dir. Bu kökler arasında eşitsizlik olduğuna göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır dedim. Şimdi baktım buraya ya arkadaş burada da ortak var, burada da ortak var. O zaman x1 çarpı x2 ortak çarpan parantezini alsak geriye şu arkadaş kalır mı? Kalır. Bir dakika ya, bu kökler çarpımı, kökler çarpımının ifadesini bulalım. C bölü A. C bölü A'dan ne geldi? Eksi 2m geldi. Kökler toplamının ifadesini bulalım. Çünkü bu arkadaş da kökler toplamı. Eksi B. Eksi B'yi alınca M eksi 4 bölü A'dan M eksi 4. O zaman yazalım. Eksi 2M çarpı M eksi 4'ün cevabı ne olmalıdır dedim. Sıfırdan büyük olmalıdır. Şimdi benim elime ne gerekiyor? Benim elime bir tane tablo gerekiyor. Çünkü ben bu tabloda M'nin köklerini bulacağım. M buradan 0 gelir. M buradan 4 gelir. Çok kritik bir soru geliyor hazırsan. Çünkü artısıyla eksisiyle dikkat etmem gereken bir nokta. Şurası 0, şurası 4, eşitlik yok. Şuraya 0, şuraya 0. Ben buna diyelim ki bir fx fonksiyonu adını veriyorum. Artı mı başlayacağım, eksi mi başlayacağım? Dikkat et, m'nin önünde eksi var. M'nin önünde artı var. Çarpımları eksi 2m kare geldi. Önü nasıl? Negatif. Buna lütfen dikkat et. Bütün m'lerin yani baş katsayısı en yüksek olan m'nin, daha doğrusu baş katsayısına bakıyorsun m'nin. Ne diyorum ben? Köke geldim artı, köke geldim eksi. Bu şekilde ilerliyor. Biz sıfırdan büyük olduğu aralığı biz burayı istiyoruz. Dahillik yok bu arada. Sıfırla 4 aralığı m'nin alabileceği tam sayı değerlerin toplamını istiyorsun. 2 ve pardon 1, 2, 3, 3 kaldı orada, orada bırak. Orada bırak arkadaşım. 4'ü alamayacağız ya. Toplam ne yapacaktır? Buradan 6 yapacaktır. Vurdum cevap C seçeneğine. Çok güzel. İlk 4 soruyu bitirdim. 5. ve 6. sorum kaldı. Bunlar da tam böyle problemvari bir soruyla devam edelim. Şakir X liraya aldığı bir malı. Bak X lira neymiş? Alış. Tamam mı? Bıdı bıdı liraya satarsa zarar. Bir dakika ya. Zarar demek ne demek?
Satış fiyatı alış fiyatından küçükse zarar oluşur arkadaşım. Bu konuda anlaşalım. Kar. Kar nasıl oluşur hocam? Kar dediğin şey satış fiyatı alış fiyatından büyükse kar oluşur. Bunlar alış ve satıştan oluşan karları yazmış. X'te bir tam sayı. Şakir ürünü kaç liraya aldı diyor. Hadi gel bakalım. Şimdi satış fiyatını düşünüyorum. Nedir? X kare eksi 9x artı 21 küçükmüş x'ten, yani alış fiyatından. Çağırdım bunu bu tarafa. X kare eksi 10x artı 21 küçük 0. Bir dakika, bir dakika, benim elimde bir tane ikinci dereceden bir tane eşitsizlik oldu. Eşitsizlik konusundayım. Bekle, kalsın orada. Kâra bakalım. Kâr nasıl bulunuyor? Satıştan. Yani x kare bendesin. Bendesin. Dalma dalma. Bak çok da güzel ilerliyoruz. Buraya kadar getirmişsin. Yapma gözünü seveyim. Bunu bu tarafa aldım. İzlemeye devam. X kare eksi. Hocam anlıyor muyum? Anlıyorsun tabii. Bana ne soruyorsun? Anlıyorsun işte belli. Bu da ikinci denklem mi? İkinci denklem. Ben diyorum ki ya bu denklemler birer eşitsizlik. Gel bu eşitsizlikleri seninle birlikte biz bir düzenleyelim. X eşittir 3 buradan gelsin. X eşittir 7 buradan gelsin. X'e x dedim. 2'ye 10 desem kurtarmaz. 4'e 5 diyelim hadi gel. 4'e 5 dedim. Uf, x'ine de eksiği verince sağlıyor galiba. X eşittir 4, x eşittir 5 aldım. İkisi için de ayrı tablo yapacağım ama ikisi için de aslında x'leri kontrol ediyorum. Yani x'leri kontrol ettiğim için ne demem gerekiyor? Ortak çözüm kümesi bana gerekiyor demem gerekiyor. X burada, 3 burada, 7 burada. Eşitlik yok bu şekilde. Eşitlik yok bu şekilde. Bütün arkadaşları ayarladım. X karenin önündeki katsayı artıdır. Artı, eksi, artı. X karenin önündeki katsayı artıdır. Artı, eksi, artı. Ben ne istiyorum? Ben sıfırdan küçük. Ben sıfırdan küçük burayı istiyorum. Ben sıfırdan büyük burayı istiyorum. Çok güzel. Tamam da ben bunların çözüm kümesinin ortak elemanını istiyorum o zaman. Hocam o zaman ne yapacağız? Sayı doğrusunu çizeceğiz. Bak 3 burada, 7 burada. Biz bu aralığı aldık bu kümede. Burada 4 ile 5 ama dikkat et 4 burada, ben bu tarafı istiyorum. 5 burada, ben bu tarafı istiyorum. İkisinin de ortak çözüm kümesi burası mı? Peki bu ortak çözüm kümesinde x'in alabileceği bir tam sayı. Sadece bir tane var. Bak sadece buradaki 6'yı alabiliyor. Çünkü diğerlerinin hiçbiri dahil değil. Takip ettin değil mi? 3 ile 4 arasında sayı yok zaten. Dahillik yok, at. 5, 7 dahillik yok. At. 6 orada kaldı. X işte o. Yapıştır. Çok güzel soru ya. Sayılar da o kadar güzel denk geldi ki. 6. sorum. Ve günün son sorusu. Maşallah hızlı geldik buraya kadar. Maşallah. Vallahi cayır cayır çözüyoruz. Necati tabii. Şimdi şöyle de bir şey. Eşitsizliklerin daha ilk dersi zorlaşacak mı? Zorlaşacak. Sorularımız böyle level level yukarı çıkacak mı? Çıkacak. Adım adım, adım adım, tane tane sana öğreteceğim. Derken bunu hep kastettim. Yani adım adım zorlaşıyor. Necati yukarıda verilen dikdörtgen biçimindeki arsayı satın almıştır. Arsayı ev yapmak isteyen Necati'ye arsanın, çok kritik cümle geliyor. Arsa alanının 174 metrekareden büyük olmadığı.
Cümlesi ne demek? Şimdi alan 174'ten büyükse nedir? Ya 174'e eşittir ya da ondan küçüktür. Şu cümleyi yazamazsan soruyu çözemezsin. Eşittir'i koymazsan at soruyu. Alan küçük eşittir yazmazsan bitir soruyu. Bunu yazarsan tamam. Belediye tarafından izin verilmiştir. X'in alabileceği büyük... Bitti abi artık. Alan nasıl bulunur? Ya bu bir dikdörtgen şeklinde bir arsa. 2x eksi 3 çarpı 3x eksi 8 küçük eşit 174 hocam. Dağıt gel bakalım. 2 kere 3 6x kare. 2 kere 8 16x. Eksi 3 kere 3'ten 9x. Bir de şunları 3 kere 8'den 24. 120 74'ü de bu tarafa çağırdım 0. Hemen bir toparlayalım dedim. Aslında toparlayacağım ama 6x kare geldi. Şuradan eksi 25x geldi. Şuradan da eksi 150 küçük eşit 0 geldi. Ortak çarpan da yok. O zaman ne diyelim? Yani 2x'e 3x ayırsam, 15'e 10 diye ayırsam, şöyle 45, şöyle 20, 20, 45 sağladı. Uf, tek hamlede doğru şeyi bulduk yalnız. Şimdi tek yapmam gereken eksileri artıları tutturmak. Buna eksi verelim, buna artı verelim, sağladı. Yani 2x, bir dakika oraya sığdıramayacağım. Şuraya sığdırayım. 2x eksi 15 çarpı 3x artı 10 küçük eşit 0 olacak. Aa, eşitsizlik hocam ya. Eşitsizlikte de neye bakıyorduk? Tabii ki denklemin köklerine 15 bölü 2 buradan gelecek. Buradan da eksi 10 bölü 3 gelecek. Hemen tablomu çağırdım. Dedim ki tablo yapmalıyım hemen. Tablomu oluşturuyorum. Bir saniye. Şuradan kaç tane köküm var? 2 tane köküm var. Biri eksi 10 bölü 3, diğeri 15 bölü 2. Eşitlik var mı? Var. İçini karala. Ne olur ne olmaz. X karenin önündeki katsayı 2 zaten burada bakmıştık. Artıydı. Artı koydum. Köke geldim. Eksi koydum. Köke geldim. Tekrar artı koydum. Süperiz, süperiz, süperiz. Biz ne arıyoruz? Biz küçük eşit 0 arıyoruz. Yani küçük eşit 0 demek bu aralığın tamamı. Yalnız x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri. Ya şöyle yazalım mı o zaman bak. Eksi 10 bölü 3 kapalı aralığıyla 15 bölü 2 kapalı aralığındayım. Şimdi sana sorum şu: 15 bölü 2 demek 7,5 demek değil midir? Ben alabileceğim en büyük tam sayı değerini ben 7'yi arıyorum. Vurdum cevabı B seçeneğine. Efsane bir soru, efsane çözüm. Gün içerisinde zaten orayı bitirmiştik. Şimdi soru avcımızı bitirdik. 16. günü zaten burada karalamıştık. Adım adım 65'in sonuna gelmeye devam ediyoruz. Ama bir de bu takvimden de soru avcımı göndermek istiyorum. Ve dolu dolu bir takvimimizi bekliyor. Yalnız bir kere daha hatırlatıyorum. 19. gün. Deneme gününe kadar varsa arkadaki lütfen eksiklerini tamamla. Onları tamamlamadan o denemeyi çözmeni istemiyorum. Çünkü oraya geldiğimizde bitirdiğimiz konularda ne kadar iyiyiz onu görmek istiyorum. O zaman bir sonraki videoda ben 17. günde eşitsizlikleri anlatmaya devam edeceğim. Eşitsizlikler 4 videoda 3.süne geçiyoruz. Görüşmek dileğiyle. Seni ya bak bunu gerçekten gönlümden bak şuradan vallahi tam da tişörtü denk gelir mi ya? Şuradan gönlümden kaparak söylüyorum. Seni gerçekten çok seviyorum. Hoş kal, hoşça kal.